Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni gelen hero'muzu Erin'i inceleyeceğiz. Erin bir nişancı bir karakter. Biraz oynanışı farklı bir karakter. Bir taraftan bunlara bakacağız. Kombolarına bakacağız. Nasıl oynanır ona bakacağız. Bir de oyun yetkilerini şu anda teşekkür ediyorum ben. Oyunda AFK kalan böyle bot gibi oynayan oyuncuları da bizim bildirmemizi istediler. Malum bu şekilde oyuncular çok fazla geliyor. Geçen zaman maçlarda oynarken yani skor olarak öndeyiz ama takım gitti teslim oldu. Yani 23'e 14 ne oynuyorduk? Kulelerin çoğunu da yırtmıştık, yıkmıştık. Adamlar gittiler teslim oldular. Bir kimisin dersen AFK kalıyor. Yani anlamadım. Yani şimdi hem bu taraftan bir taraftan bu şekilde video çekeceğiz. Yani maçı kazanıp kazanmamak önemli değil. Artık hani ben çok maç kazanıp kazanmama bakmıyorum. Biz de hani oyunu geliştirmeye bakıyoruz arkadaşlar. Ama inşallah güzel bir video da ortaya çıkar. Çünkü ben Erin'i de hani hem incelemek istiyorum sizinle birlikte. Çünkü biliyorsunuz bu MOBA oyunları malum takım oyunu. Yani takım oyunu yapmadığınız müddetçe herhangi bir başarıya şey yapamıyorsunuz. Yani başarıya ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı şimdi sizden pardon sizden diyorum. Yani hani buradaki oyuncular ellerinden geleni yapıyorlar ama işte takıma bot, yani oyun botu atmıyor. Bu arada bu botu atan oyun değil. Oyuncuların kendisi bot gibi. Yani bilmiyorum oyunun kendiler kendisi bunu kasmak için başka bir yerden mi yapıyorlar? Ya da ne bileyim hani bu oyuncular gerçek oyuncu bir de ama hani şikayet ettiğinizde falan ceza veriliyor ama işte oyunda sizin maalesef ki rütbe düşmenize sebep oluyor. Şimdi arkadaşlar bir yerine gidelim. Yerine bir önce bir öğretici videoyu izleyelim. Ondan sonra da yerinde bir oynatalım.
Erin devamlı olarak güçlü hasar verebilen bir nişancıdır. 2 normal saldırı, 1 normal saldırı ulti temel kombosuyla hızla işaret biriktirir ve ardından ultisini kullanarak hasar verir. Erin'in normal saldırıları enerji biriktirir ve bu enerji daha hızlı uçmak için harcanabilir.
Güzel.
Enerjisi dolduğunda işaretler ve gelişmiş normal saldırılar kazanır. Birinci yeteneği düşmanlara hasar veren ve onları yavaşlatan yapraklar fırlatır. İkinci yeteneği enerji yeniler, işaret biriktirir ve saldırı hızı bonusu kazandırır. Yeterli işaret biriktirdikten sonra ultisinin kilidi açılır. İşaretleri harcayarak zamanla hasar verebilir.
Aslında ultisinin üzerine iki tane karakter şey var.
Yetenekleri öğrenirken ultisine öncelik ver. Ulti kullanılabilir değilse ikinci yeteneği tercih et.
Şöyle ultisinin üzerine iki yetenek var arkadaşlar. Biz bu yetenekleri açmaya çalışacağız bir nevi. Bakalım bir gidelim şöyle bir hemen dereceli maça girelim. Bu arada Gara ve şeyle de ona göre arkadaşı banlatacağız.
Gelmesine 5 saniye.
Selam, ben Erin.
Gitsin bakalım çatışma koridoruna.
Sadece Erin.
Orada o işler öyle kolay gitmeyecek. Çünkü karşısına kim gelecek? Onun Lixin gelecek.
Her zaman bir maceralık daha vakit vardır.
Lixin iyi oynarsa onu her türlü alır.
Biz durmadan yüklerimizi biriktireceğiz.
Yardım gerek.
Evet.
Muhteşem bir yorum.
Çünkü biz 3. skill açtığımızda delici bir mermi kazanıyoruz.
Ritmi epey uygun.
Aslında delici bir özellik kazanıyoruz üzerimize. Hem kaçabiliyoruz hem de saldırdıkça hem gücümüz artıyor aslında. Bu da güzel, ilginç, ilginç bir hero.
Ritme.
Hayret, Lix'ini öldürdü. Güzel. İyi gidiyor bakalım. Hop. Ha, bu bizim birinci skillimiz. Yani birinci skillimiz aslında düşmanı yavaşlatmak üzerine. Biraz atlayalım buradan, kaçalım artık. Canımız yok. Canımız yok. Ben canımını bırakayım. Ben buradan kaçayım. 4 seviye olsaydı Hoi beni vurabilirdi burada.
Bir macerayı beklemediğin şeyler değerli yapar.
Bu mesafede. Ama şöyle bir şey var. Oyun şimdi uzadıkça Luban'ı orada kıstıracaklar. Yani inşallah iyi oynar. Bakalım inşallah fidlemez. Maçın başında Lix'ini aldı ama daha da maçın başındayız.
Dans, insanların ve elflerin ortak dilidir.
Yardım gerek.
Bu zaten enerji veriyor. Enerji, pardon enerji diyorum. Bir halka oluşturuyor karşıda. Attığımız yerde. Ha, durmadan atar artık. Geri çekin, düşman gelsin. Düşman gelsin, çıksın biraz, elleme.
Muhteşem bir yorum.
Çıksınlar biraz. Çıkmadan hiçbir şey yapamayız onlara.
Katledildi.
Yani Luban'ın sonu bu yani şu an Luban'ın. Bakmayın siz maçın başına iyi gittiğini.
Bir düşman katledildi.
Ben oraya bir yuvarlak atayım.
Geri çekil.
Biraz geri çekil.
Dans etmeden geçen bir gün ormana ihanet demektir.
Anlıyorum öldürmek istiyorsun ama o anlar öyle ölmezler öyle. Hı. Ay, alacaktık onu da. Neyse. Onu alırdık biz ama sorun yok. Sorun yok. Biraz geri gel.
Geri çekil.
Geri gel geri. Heh, evet. Kullanmak istiyordum onu da tam açıldığı zaman tam şimdi kullanabildik. Güzel oldu. Yanlış yere attık. Onu yanlış yere attık. Atmayaydık yine.
Ritmi epey uygun.
O beni biraz yavaşlatacak. Onu istiyor.
Muhteşem bir yorum.
Ben onu buraya atayım. Bu arada şeyimiz açık mı? Dördüncü skill'in ana şeyleri kalkık şu anda. Dolduracağız. Saldıracağız.
Canı da fazla kalmamıştı ama keşke bir orman desteğimiz orada olsaydı.
Katledildi.
Bir orman desteğimiz orada olsa onu alırdık. Neyse. Luban şu an fitliyor. Luban'ı kesin şikayet edeceğiz. Bakın.
Tehlikeli derken şey mi demek istedin?
Luban'ı şikayet edeceğiz. Luban'ın ID'sini vereceğiz oyuna.
Eğlenceli.
Luban hem fitliyor hem oynamıyor hem de bot gibi davranıyor ve bu çok saçma. Şuraya düşmesini şuraya alayım. Bunu herhalde kaybetmenin bir yolu vardı. Daha çok ben maçlarda bunu böyle reki kullandığım için yani kimseyi pek rahatsız etmiyor.
<laughs> Bir macerayı beklemediğin şeyler değerli yapar.
Yani beni rahatsız etmiyor açıkçası ama isterseniz de kaldırabilirim ama çok da fazla rahatsız etmiyor kimseyi.
Derebeyi doldu.
Yani en azından videoda olduğumuzu. Şimdi mührümüzü kaldıracağız ikinci skillimizin.
Düştü.
Aha.
Mancınıklar harekete geçiyor.
Tamam.
El dansı.
Çok güzel. Hadi böyle oldu. Geri çekil.
Geri çekil.
Sana yardım ettim.
Katledildi.
Artık arkadaşız.
Geri çekil.
<laughs> Muhteşem bir yorum.
Onu da alabiliriz belki.
Gitme.
Durmadan hasar vereceğiz. Çünkü o şekilde yapabiliriz ancak.
Ritme epey uygun.
Arada bir boşluk kaldı. Bir atışımız daha var. O da süremiz bitti arkadaşlar. Onda yetmedi. Aslında tehlikeli bir hero. Yani kastığı zaman Erin çok güzel işler yapabilecek bir hero. Şu ana kadar da ölmedik. Bu da güzel. Bir taraftan hem skillimizi dolduracağız hem şey yapacağız. Hasar 10. 10 kademe oldu şu anda. Bir şey yapma. Dur bakalım. Düşman alalım. Çok güzel.
Defne ruhu seni kutsasın.
Çok güzel. Erin'le güzel gidiyoruz şu an için. Sıçrayı yanlış yere attık bu arada. Sıçratmak istememiştim ama yanlış dokundum. Dur bakalım şey geliyor. Funk geliyor. Ben şurada hep şeyimi açık tutayım. Mühürleri kalkıp bir şekilde tutayım. Üçüncü skillimi. Ultimi daha doğrusu. Ultimi öyle tutmaya devam edeyim. Sen de öldüreyim. Yani ormandan biraz çalalım onun. Mavisini alalım. Mavisini alalım. Mavisini alalım. O burada. Alabilirdik ama orman çok geride. Bizim sup çok geride kaldı. Bu sebeple alamadık arkadaşlar ama şikayet edilmekten kurtulamayacak bu arada. Luban nerelerde? Luban 1-2-2 gidiyor. Bakalım. Luban yine öldü. Yani şaşırtmıyor. Şaşırtmıyor yani.
Dans etmeden geçen bir gün ormana ihanet demektir.
Yani Luban'ı kesin ama kesin oyuna bildireceğiz. Luban'ın oyundan kaçışı yok arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Ben bu videoyu onun için çekiyorum zaten.
Bunu aldık. Güzel.
Bilinmezlik dünyasını şimdi göreceksin.
Tamam. Şurada Lix'ini alalım.
Kulen yerle bir oldu.
O bizim Luban'a kalırsa Luban öldürür o.
Tehlikeli derken şey mi demek istedin? Eğlenceli.
Çok güzel. Onu da aldık. Salak Luban sana kalırsa zaten burası. Yani bakarız biz böyle. Hani kötü anlamda bunu söylemiyorum ama yani oyun konusunda hani yani gerçek hayatında seni bilmem etmem ama oyun konusunda gerçekten öyle iki karakterli şey alınmaz.
Gitme. Defne ruhu seni kutlasın.
Luban'ın sonu da belli zaten.
2'de 2.
Luban öldü. Yine Luban yine gitti.
Şahane.
Erin benim zaten dediğim gibi Arena of Valor'dan tanıdığım bir hero.
Bir macerayı beklemediğin şeyler değerli yapar.
Yani oynamasını hani mekaniklerini bildiğim bir hero. Ya kaçabiliyor. Kaçabilme özelliği güzel. Hasarı çok güzel mesela. Yani iyi kasılabildiği zaman çok güzel hasarlar çıkarabiliyor. Şimdi ultimizi açacağız ve o Lix'ini alacağız.
Bilinmezlik dünyasını şimdi göreceksin.
İleride nerf gelir mi? Arkadaşlar çok nerf gelmedi buna Arena of Valor'dan. Gerçi Arena of Valor'daki gibi bir hero şu anda. Ama tabi bilmiyorum. Ben nerf de gelebilir. Hani buff da gelebilir. Hani o zamanlı oyun oynanışı duruma göre göreceğiz. Bakalım bir hayırlısı olsun diyelim. Bizim acilen birazcık kasmamız lazım.
Muhteşem bir yorum. Dans etmeden geçen bir gün ormana ihanet demektir.
Bu arada şeyimizi açmamız lazım. Ultimizi.
Gitme.
Ama acilen kaçıyorum artık çünkü canım bitti. Canım kalmadı burada.
Geri çekil.
Tamam, geri çekildik. Geri çekildik. Geri çekildik. Canım yok. Canım yok. Yani ne yapacağım ben? Şey mi atacağım? Yani.
Yalnızca korkaklar kendilerinden farklı olandan korkar.
Biraz şu can çalabiliyor muyuz? Can çalabiliyoruz ama yetmiyor herhalde bize. Tamam, birazcık bu bizim işimizi gördü.
Ritme epey uygun.
Biraz canımız dengelendi.
Geri çekil.
Bir de şu minyonlardan bir can çalalım. Ona göre de hem bu koridoru açmış oluruz hem birazcık şey yaparız duruma göre. İyi, gayet güzel gidiyoruz şu anda. Geri dönecekler muhakkak. Aldık da biz de öldük arkadaşlar. Aldık da biz de öldük. Yani Erin büyüyle can çalma geliyor. Doyumsuz kitap gelecek. Tamam. Doyumsuz kitap 550 kalmış. Aslında fiziksel can çalma da koyalım yanına. Tank düşmanı gelecek. Boşluk asası geliyor. Alimin gazabı geliyor ve yani bu hero şu an durdurulmaza gidiyor artık. Yani Erin zaten şu anda şu haliyle bile çok güçlü. Hani biz biraz önce tabi Fang'ın o dönen bıçaklarından kaçamadığımız için öldük.
Tehlikeli derken şey mi demek istedin?
Luban
Eğlenceli.
Bir düşman katledildi.
bizim sayemizde oyun toparlıyor da. Luban arada yani şey yaptı.
Muhteşem bir yorum.
Maviye ihtiyacımız yok. Biz şöyle biz ormanımızı keselim.
Ritme epey uygun.
Bu ormanı keselim artık.
Muhteşem bir yorum.
Şöylesine artık. Öylesine kesiyoruz.
Ritme epey uygun.
Ay ben size. Neyse, büyülü can çalmamız geldi. Derebeyini alabilirsek alalım. Boşluk asas. Bakalım onu ne kadar öldürebileceğiz. Gel gel gel. Daima'ya gir.
Hey, hazineyi mi koruyorsun?
Daima'ya gir. Öldür onu. Öldür onu, çok güzel. Ben ultimi orada kullanmak zorunda kaldım.
<laughs> Bir macerayı beklemediğin şeyler değerli yapar.
Sırf ölme şey yapmayalım diye. Tamam. Şimdi onlar bizi kıstırmayı düşünüyorlar burada ama ben çok fazla böyle şey yapmayacağım. O tuzağa gitmeyeceğim çok. Benim kilidi kaldırmam lazım. Mührü açmam lazım.
<laughs> Bana bu dansı bahşeder misin?
Yani skill mührünü. Evet, mührü kaldırdık. Aktifleştirmek için belli bir vuruş yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Tehlikeli derken şey mi demek istedin? Eğlenceli.
Şimdi bizim şey girecek buraya. Canavar girecek. Güzel. Girsin bakalım.
Selam.
Ama sen benimsin. Kaçamazsın bir yere.
Gitme. Ritme epey uygun.
Hadi be ölme. Zaten şu Fang'ın bıçaklarını ölmüştük geçen zamanda. Bu sefer ölmek istemiyorum. Hemen kaçacağım.
Dans, insanların ve elflerin ortak dilidir. Aha. Hey. Ya.
Güzel. Çok güzel.
Her zaman bir maceralık daha vakit vardır.
Onu öldürdük ama biz de öldük arkadaşlar. Hadi artık açın şu kuleleri. Kuleleri alın, alın bitirelim bu oyunu. Luban yine ölmüş.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Luban 4-7-6 oynuyor. Oynayamıyor şu anda. Oyun fil diyor. Ama bizim Allah'ın takım Daimyo olsun. Ben olayım, destek olsun. Hani ellerinden geleni yaptıkları için oyunu şu an öyle kazanıyoruz. Yani yoksa Luban'a kalsa oyunu kazanamayız. Çabucak oyunu bitirmeleri lazım burada. Çünkü güçlenirlerse vakit ilerler. Vakit ilerlerse de bu bizim aleyhimize işler. Ve oyunu kazandık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Hadi bakalım.
Evet. Bir herkesi beğenin. Bir yıldız daha aldık. Bakalım yavaş yavaş şeye gideceğiz. Kasma koridorunun 5. kademeye ulaştık. Zaten evet. Kasmacı zaten bizim işimiz kasma. Aslında bot koridoru yani pre koridoru orası. Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ve Erin'in bir kritiğini yapacak olursak da Erin gerçekten güzel bir hero. Üçüncü skill'i kullanabilirsiniz. Bir de kaçmasını, girmeyi çıkmayı çok iyi kullanırsınız arkadaşlar. Çok güzel zaferler edilebilecek bir hero. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.